Yine karşınızdayız. Hepinize canı gönülden selamlar, sevgiler. Biz iyiyiz. Siz nasılsınız? Allah hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin diyerek 17. haftayı açıyoruz. 17. haftayı açarken bizi izleyen binlerce spor severe binlerce kez teşekkür ediyorum. Olağanüstü bir hafta. Olağanüstü Spor Toto devre gidiyor belki de. Ama Türkiye'nin en iyi Spor Toto kanalı dediğimizde bize kimse kızmıyor artık. Çünkü bütün yapılan yorumların hepsini taratıyoruz. Bizim vermiş olduğumuz maçları verebilecek ikinci bir kanal yok. Hemen bunu şöyle açıklayayım arkadaşlar. Top 1'deyiz. Spor Toto'da yok üstümüze. Neden diyeceksiniz? Hemen size kısa bir 16. haftanın değerlendirmesini yapacağım. Ondan sonra 17. haftanın değerlendirmesini. Biliyorsunuz Türkiye ligleri Perşembe gününe kadar bekliyor. Spor Toto ve İddia Genel Müdürlüğü maçları vermiyor. Çünkü aciz durumdalar. Onun için biz Avrupa'dan alıyoruz oranları. Avrupa oranlarına göre yorumluyoruz. Bakın şimdi 16. hafta Rize'yi üstüne basa basa 2 olacağını söyledim. Türkiye'nin bütün maç, yani Türkiye'de yorum yapanların hepsi burada gitti bir kere. Antep Başakşehir'de ne dedim ben size? Bu Başakşehir inandırıcı değil, güvendirici değil, güvenmiyorum. Ağırlık beraberlik biter dedim. Ha Başakşehir tutuyorum ben ama dedim. Antep içeride iyi. Bak dikkat edin. Fener'i banko verdik. Galatasaray'ı banko verdik. Sivas Kasımpaşa maçını banko 0 verdim. Lamba gibi geldi. Konya Hatay maçında <clears throat> Konya bir gol daha kazanıyor ama sıfırı ihmal etmeyin. Sıfır ihtimali de gözüküyor dedim. Sıfır bitti. Samsun Alanya maçında beraberliği deneyin dedim. Mutlak sıfır bitti. Beşiktaş'a şimdi yani ben Göztepe'ye güvenmiyorum. Neden onu söyleyeyim size. Beşiktaş'a da güvenmiyorum ama 2-0'dan 4-2 mağlup olan bir takıma da Allah Beşiktaş seyircisine sabır versin diyorum. Başka hiç yorum yapmıyorum. Allah Beşiktaş seyircisine sabır versin. Böyle bir takım görmedim. 82 birebir kalmış sol beki Beşiktaş'ın Masuaku mıdır nedir o herifin işte. Ya abi düşür ya, penaltı ye ya. Beşiktaş o golü yemese belki bir gol atabilir. Bakın bir şey söyleyeyim. Trabzon maçını 1 verdik. Dortmund Freiburg 1-0 verdik. 1 bitti. Hoffenheim Leipzig ne dedim ben size? Türkiye'nin büyük bir bölümü, belki Avrupa'nın bir büyük bölümü Hoffenheim maçında 1 olur dedim. Özellikle ben 1 tutuyorum dedim ve 1 oldu. Manchester City Tottenham'da ne dedim?
Ya Manchester City bir çıkış yolu yaratacak ama Tottenham'sız asla oynamayacaksınız dedim. Orada devam. Atletico Bilbao zaten var. Milan Juventus'u büyük ihtimal 0 biter dedim. Lamba gibi var. Napoli Roma 1-0 dedik. 15'te bakın şimdi bir şey söyleyeyim. 15'te 14 yaptık arkadaşlar. Türkiye'de başka yapan kanal yok. Bizi izleyen, geçen hafta bizi izleyen biraz akıllı oynayanlar, açık söyleyeyim, en kötü 13, 14, 12, 13, 14 mutlak tabelasında vardır. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hayır canım, Hoffenheim'ını bir Beytullah Yılmaz demiş 0-2 demiş. Beytullah 14 bilen 10 kişi var. Ya ben 15'ten bahsediyorum yani. Yani bizi izleyenlerin 12, 13, 14 üzerinde yakalama şansları yüksek. Hangi maç sürpriz? Hoffenheim var bizde. Sivas Kasımpaşa Banko 0 var bizde. Eyüp Rize 2'yi veriyorum bağıra bağıra var bizde. Samsun Alanya 0'ı veriyorum var bizde. Konya Hatay 0 var bizde. Milan'ı 0 veriyorum banko var bizde. Daha ne yapayım abi? Tottenham'ın ikisini veriyorum ikinci ihtimalde. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. 16. hafta Türkiye'nin en iyi kanalı. Ya biz her zaman biz 12'nin 13 maçın altına inmiyoruz zaten. Şunu söyleyeyim kıymetli arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. 17. haftaya hemen başlayacağız. 16. hafta çok olumlu geçti. Bugün şimdi Trabzon maçı biraz sonra oynanacak. Trabzon maçı da bir sürpriz olmazsa yani 15 ihtimali çıkar mı? Devredebilir de. Yani çıkabilir de ama devretme ihtimali yüksek gözüküyor. Tabi Demirspor bir beraberlik biz 2 alırsa olma ihtimali de çok düşük ama çayımızdan bir yudum alalım. Şöyle söyleyeyim sevgili kardeşlerim. Şimdi ben Beşiktaş maçına yorum yapıyorum. 2-0 oluyor maç. Diyorum ki maçı koparacak Beşiktaş. 4-2 mağlup oluyor. Burada yorumcunun bir hatası yok bak şimdi. Onu söyleyeyim yani. Hemen 17. haftaya geçiyoruz. Lütfen bizi izleyen kardeşlerimden istirhamım. Lütfen her maçın altına yorumlarınızı yazın. Teşekkür ederim, bu hafta birçok kardeşim yorum yazmış. Onlara teşekkür ediyorum hepinizin huzurunda binlerce kez. Lütfen her maça yorum yapın. Bu maç böyle olur bize. Biz de bakalım sizin yorumlarınızda. İki, lütfen kanalımızı izleyin. Lütfen bir tuşla beğeni yapın. Bir tuşla da abone olun. Rica ediyorum. Biz sizinle güçlüyüz. Biz sizinle var olacağız. Biz sizinle büyüyeceğiz diyerek 17. haftaya giriyorum. Antalya Sivas.
Şimdi Sivas geçen hafta Sivas maçının berabere biteceğini, banko ihtimalinin çok yüksek olduğunu bağıra bağıra söylemiştim. Maç da geldi. Sivas Kasımpaşa'da 0 bitti. Şimdi Antalya Sivas. Bak bir şey söylüyorum. Bu maç bağıra bağıra sıfırı gösteriyor. Antalya Sivas. Spor Toto sıralamasına göre gidiyorum. Lütfen bizi izleyen tüm kardeşlerimden istirhamım, sevgili kardeşlerim, bize destek olan kardeşlerim veya olmayan kardeşlerim izleyen, lütfen abone olun, bizi destekleyin. Antalya Sivas öncelikle 0, ağır bir sıfırlık maçı ama oldu ya, maç bir yere dönerse, bak bir yere dönerse o zaman maç nereye döner? Antalya tarafına döner diyorum birinci maç itibariyle. Ama beraberlik ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyorum sevgili kardeşlerim. Şimdi Samsun Bodrum. Burada Avrupa oranları Samsun'u çok favori çıkarıyor. Ben şunu söyleyeyim. Normalde Samsun'un Bodrum karşısında kazanması lazım. Kazanması lazım. Birinci ihtimal bu. Ama ben sıfırı büyük kuponlarda veya normal kuponlarda sıfırı da bulundurun diyorum. Yeni hoca, işte Fenerbahçe'nin eski kalecisi Volkan geldi şimdi Bodrum'un başına. Bir beraberlik ihtimali de olur arkadaşlar diyorum. Şimdi biz yayın yaparken işte biliyorsunuz bu gevezelik yapan bir takım arkadaşlarımız var. Lakayt adamlar var. Onlara ne diyelim? Onlara Allah sağlık, sıhhat versin. Allah onlara iyilik versin diyelim. Tamam mı kardeşlerim? Onlar ruhen hasta. Yani işte ellerinde klavye, hasta ruhlu adamlar. O bir yazı yazıyor. Diyor işte oradan bir şey diyor. O ona orada bize yorum yapan birine çatıyor falan. Bunlara Allah sağlık, sıhhat versin. Demirspor Konya maçıyla devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz Demirspor bugün Trabzon maçını oynayacak. Benim şehrimin takımı, onu söyleyeyim. Ne olur. Üzülüyorum. 40 yıldır takip ettiğim bir takım. Taraftarıyım.
Üzülüyorum ama tabii ki bence Konya buradan 2 puanı alır, 3 puanı alır gider. Demirspor'un yani çok büyük kuponlara sıfır ihtimalinde ekleyin ama ben Konya'nın ikisini herkese öneriyorum arkadaşlar. Ama ben şu açıdan üzülerek yani içimde bir kalbimden sızı, yani Demirspor çok sevdiğim, çocukluktan beri izlediğim, taraftarı olduğum bir takım ama tabii gidişatı iyi değil arkadaşlar. Hepinize o yüzden bir şey demiyorum. Alanya, Trabzon zor bir maç. Onu söyleyeyim. Zor bir maç arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Trabzon'da Şenol Hoca başladığında demiştim ki aleykümselam Ahmet Kaya kardeşim. Demiştim ki hoca çok kaliteli bir adam. Bak hocanın şahsıyla ilgili, kişiliğiyle ilgili, futbol adamlığıyla ilgili bir lafımız yok. Ama yeter. Yeter abi yeter. Mesela Fatih Tekke gelsin Trabzon'u çalıştırsın. Genç adam. Onun da uzun yıllar var. Şimdi Şenol Güneş burada <clears throat> beraberlik olmaz arkadaşlar. Alanya Trabzon maçında beraberliği uzak görüyorum. Önce Trabzon'un ikisi sonra Alanya'nın birini öneriyorum. Size söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Ama Trabzon burada bir mağlubiyet alırsa Şenol Güneş'in de istifa edeceğini düşünüyorum. Ben o yüzden Alanya'nın da mesela mağlup olmaya tahammülü yok. O da yenmeye oynayacak. İki taraftan biri kırılacak ama burayı birli ikili geçmenizi öncelikle öneriyorum. Kıymetli kardeşlerim, sevgili spor severler, sevgili kardeşlerim benim. <clears throat> Affedersiniz. Lütfen kanalımızı izleyin, abone olun bak. Lütfen artık bu 5400'lere geliyoruz. Artık şu 6000'leri geçelim yani. Gözünüzü seveyim. Lütfen bir parmak tuşu ya. Bir parmakla dokunacaksın 6000 olacağız abi. İnşallah. Lütfen yaptığınız maçları yani maç yorumlarının altına da yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Başakşehir Göztepe maçıyla devam ediyoruz. Ben dedim ki Başakşehir sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Şimdi Antep'te mağlup oldu ya. İlk yarı bitti. İkinci yarı hoca 3 tane orta sahayı değiştirdi. Demek ki Çağdaş Hoca, hocam eğer sen bir anda 3 tane orta sahayı değiştiriyorsan burada oyuncularda suç arama. Önce kendine bak. Ben Çağdaş Hoca'nın da Göztepe maçı sonrası istifa edeceğini tahmin ediyorum. Bırakır büyük ihtimal. Ya içeride bir sıkıntı var, onu söyleyeyim. Ya hocayla futbolcular arasında bir sıkıntı var. Ya kulüple futbolcuların alacak verecekleriyle, yani bilmediğim için yorum, sadece bu yorum. Ödemelerle ilgili bir sıkıntı var. Oyuncular oynamıyor, asıyor maçı. Yani yoksa ya bu Başakşehir bir de Avrupa Ligi maçı oynayıp gelecek. Ben bu maçın ağırlık beraberlik olduğunu, beraberlik ihtimalinin çok yüksek olduğunu ama ısrarla burada biri kazanırsa Başakşehir'in kazanacağına inanıyorum. Ama beraberlik ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Rize Kayseri. Bu hafta Eyüp maçında Rize'nin kazanacağını sizlere söylemiştim. Rize Kayseri ne olur? Avrupa oranları bize öyle bir şey veriyor ki arkadaşlar. Mesela diyor ki burayı kapatın. Özellikle sistem oynayanlara söylüyorum. Yani sistem oynayanlara özel söylüyorum. Katılıyorum Özgürcüm. Düşüncelerinize katılıyorum. Rize Kayseri maçında arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, Rize Kayseri maçında ben beraberlik ihtimalini burada size çok önemli bir sürpriz vereceğim. Yani bir Kayseri'nin beraberliği bana göre sürpriz. Bak bana göre sürpriz. Ama o sıfırın yanına ağırlık sıfır. Yani bu maçın berabere bitme olasılığı çok yüksek. Ama Kayseri'nin ikisini de yazın arkadaşlar oraya. Yazın. Ben Rize 1 olursa normal zaten. Ama ben önce sıfırcıyım, sonra ikiciyim. Ama ben şey oynuyorum ya. Ya benim gibi oynayan bir sürü sistem oynayan arkadaşlarım var. Kapatırım abi burayı. Kapanacak en önemli maçlardan biri. 3 ihtimalinde olma olasılığı yüksek olan maçlarda. Onun için kapatın burayı derim. İkinci kapamayı söyledim. Yani şey olarak sistem oynayanlar üzerinden söylüyorum. Yoksa normal oynayanlar kapatamaz yani. Cengiz Aktaş merhaba kardeşim, hoş geldin. Sağ ol. Biraz saçı kısalttırdık. Galatasaray Eyüp.
Şimdi eski Galatasaraylı işte Eyüpspor antrenörü ama abi şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın Türkiye liglerinin en iyi takım olduğunu söylüyorum. Galatasaray kazanacak. Onun için uzatmayacağım. Galatasaray'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Bak şimdi Fener Antep. Arkadaşlar bu Fener Antep maçında, Gaziantep maçında şunu söyleyeyim. Fenerbahçe kazanır. Ama çok zor kazanacak, onu söyleyeyim size. Yani Antep Fenerbahçe'ye çok zor anlar yaşatacak. Bunu unutmayın. Ama her şeye rağmen size üçüncü tekimizi de veriyoruz. Yani tek atacağınız maçları veriyoruz. Fenerbahçe'nin birini herkese öneriyorum. Hatay Beşiktaş. Evet. Hatay geçen hafta Abubakar'ın 90, bak şimdi Konya'ya bak. Ben ne dedim? Konya kazanır dedim. 90 artı 2'de mi 3'te mi artık? 90'ların artık. Maç bitiyor. Ha, son atak. Abubakar rövaşatayla attı. Bana göre fauldü. Hatay'ın golü. Orada verilmez yani. Çünkü çok tehlikeli kalkıyor rövaşataya. İptal olması yüksekti ama tabii bizim Türkiye Ligi'ni nasıl yorumladığımızı, yani nasıl yorumlayalım kardeşim? Bunları nasıl biz anlatalım ki biz bunlara? Yani anlatamayız biz yani. Bir de özellikle bazı arkadaşlarımız demiş ki ben 30 dakika ben seyretmem. Sevgili kardeşlerim, biz maçların tam analizini yapıyoruz. İstatistiklerini inceliyoruz, saha işlerini inceliyoruz, koşanları inceliyoruz, ne kadar koşmuş, ne kadar hepsini inceleyip size tüm analizleri yaptıktan sonra çıkarıyoruz. Peki tamam, bazıları yani ama ceza sahasında o kadar yakın mesafeden rövaşata, peki tamam, Verkot yazılım öyle diyorsa tamam, biz herkesin düşüncesine saygımız var. Hatay Beşiktaş. Bakın bir şey söyleyeyim. Allah dedim Beşiktaş seyircisine dün maçı 90 dakika seyrettim. Allah o Beşiktaş seyircisine güç versin. Artık yeter ya. Bak şimdi genç Semih. Ya her topu öldürür mü ya? Ya bir kafanı kaldır da bir orta yap ya. Ya bir pas ver ya. Şimdi en beğenmedikleri kim var? Sağ bek. Demirspor'dan aldıkları.
Şimdi şunu söyleyeyim. O Şendur mudur nedir diye bir herif almışlar. Ya bir top atamaz mı ya? O sol bek Masuaku. Ya Allah aşkına ya. Bunlar bu Beşiktaş takımında ne işi var ya? Ve şunu söyleyeyim. Burada Hatay'da maç iki parçalı. Beraberlik ihtimalini atın. Kim kazanır? Ben söyleyeyim. Önce Beşiktaş'ın ikisi, sonra Hatay'ın, bak mutlak birsiz oynamayın. Hatay'ın birini yazmadan oynamayın, yatarsınız. Onu söyleyeyim. Bu maçta Hatay bir yapabilir. Bak net söylüyorum, Hatay bir yapabilir ama Beşiktaş'ın ikisini de mutlaka yazacaksınız. Dortmund Bayern Münih. Şimdi geçen hafta Dortmund Freiburg maçını size yorumladığımda şöyle dedim. Dedim ki Dortmund kazanmaya yakın ama beraberlik ihtimalini de, çünkü birer gol atıyorlar. Yani 1.8 atıyor Dortmund. Freiburg'da 1 nokta küsürlerde gol atıyor. Bir gol yiyor. Bir gol atar, bir berabere bitebilir belki dedim. Ama Dortmund tabii ki yendi. Şimdi burada Dortmund Bayern Münih'te ne olur? Ben yine beraberlik ihtimalinin burada uzak olduğunu, önce kazanan bir Bayern Münih'in ikisini yazdık. Ama Dortmund'un birini yazmadan asla oynamayın. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Dortmund'un birini yazmadan asla oynamayın. Marsilya Monaco zor maç. Bak bir şey söyleyeyim. Zor maç. Ama çok güvenenler Marsilya'nın birini atsın küçük kuponlarına. Büyük kuponlara bakın, büyük kuponlara ne yapın biliyor musunuz? Monaco'nun ikisini yazın. Ama sistem oynayanlar burayı kapatsın. Kapatın burayı. Onu söyleyeyim. West Ham Arsenal. Burada çok uzatmayacağım. Arsenal West Ham'dan daha iyi olduğunu, daha komplike bir takım olduğunu, daha kazanmaya yakın olduğunu oranlar bize veriyor. Diyor ki burayı Arsenal kazanır. İstatistik verileri Arsenal'a çok ağır şey yapıyor. West Ham Arsenal maçını West Ham Arsenal maçını, Arsenal'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum kardeşlerim benim. Ömer Zühtü Ural. Oranlar açıklanmadı. Biz Avrupa'dan alıyoruz. Avrupa oranları açıklandı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arsenal'ın ikisini verdik. Chelsea Aston Villa. Burayı Chelsea Aston Villa'da yani ben ağırlık beraberlik biteceği kanaatindeyim. Ama maç bir tarafa dönerse Chelsea tarafına döneceğine de inanıyorum. Önce 0 sonra 1. Ama küçük kuponlara 0 atabilirsiniz, onu söyleyeyim. Liverpool Manchester City. Evet, liderle ikincinin arasında. Evet, burada bir kırılma maçı olacak. Evet. Şunu söyleyeyim. Liverpool Manchester City. Manchester City'nin geçen hafta da söyledim. Dedim ki bir çıkış maçı olacak ama Tottenham'ın ikisini de vermiştim. Ama burada ne olur? Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Maçın Liverpool zaten kazanırsa lider 7-8 puan önde. Ama ben maçın beraberlik şey tarafını tutmuyorum bu hafta. Neden? Oranlar bizde çünkü o tarafı vermiyor. Liverpool tarafını vermiyor. Biz diyoruz ki Önce beraberlik. Ama maç 2 ihtimaline gitme şeyi oranı yüksek. Önce ağır bir beraberlik ihtimali var bu maçta. Eğer maç bir yere dönerse ben Manchester tarafına döneceğine inanıyorum. Manchester City'nin kazanacağına inanıyorum. Bu hafta Liverpool'u, zaten Liverpool'un biri normal arkadaşlar. Favori. Liverpool kazanırsa herkes yazar zaten, onu söyleyeyim. Fiorentina Inter. İtalya Ligi'nde bahis Musa kardeşim demiş Liverpool içinden geçecek. Olabilir bak. Abi 13 bu hafta 13 bu hafta 100 milyon falan verir. Eğer 15 devrederse 13 100 milyon verir, onu söyleyeyim. Yani çok güzel sürprizler var. Fiorentina Inter. Burası ne olur? Şimdi normalde Inter'in kazanması lazım. Bütün şeylerde sürdürek ağır favori olarak çıkıyor. Şimdi burada ağır bir Inter'in herkes kazanacağını çok yüksek oranlar da vermişler. Ama ben size şunu söyleyeyim. Burada beraberlik ihtimalini çok yüksek diyorum. Çok yüksek beraberlik. Yani bu maçın berabere bitme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Çok yüksek. Ha, maç oldu ya, bir kırılma oldu, olmadı. İkinci ihtimali de Inter tarafına yazabilirsiniz. Çok sürpriz arayanlar, geçen hafta da size izah etmiştim. Beraberliği alıyorsunuz. Önce bir kolona Inter veriyorsunuz 0-2. Beraberliği yine direkt alıyorsunuz. Bir kolonda Fiorentina'nın biri. Burada Fiorentina'nın biri olursa herkes yatar. Bak söylüyorum size. Mesela Fiorentina'nın sıfırı, Manchester City'nin sıfırı, Aston Villa'nın sıfırı. Bak ihtimali yüksek maçları söylüyorum size. Dortmund'un biri, Hatay'ın biri, Başakşehir'in sıfırı, Rize Kayseri'nin sıfırı veya ikisi. <clears throat> Antalya Sivas'ın 0'ı, Konya'nın ikisi. Bu şekilde gelirse geçmiş olsun. Yine iyi para verir. İnşallah başarılı oluruz. Hepiniz başarılı olursunuz. 15'i yakalarsınız. Bizim tek derdimiz var arkadaşlar. Aleykümselam Şerif kardeşim. Bizim bir tek derdimiz var. Buradan kanaldan zaten çok para böyle falan kazanmıyoruz biz yani. Şimdi ben size söyleyeyim, 700-800 saat izleniyor. İzleme oranlarımız da çok yüksek. Verdikleri 200 lira para. Bak. Verdikleri 200 lira para. Ya bunun her yeri para olsa 4 2 tane çay içtim mi dışarıda 200 lira zaten. Onun için burada bir kardeşimizin derdini çözebilir miyiz? Ona bir faydalı olabilir miyiz diye mücadele ediyoruz. Canı gönülden hepinizi seviyoruz. 17. haftanın size şans, uğur getirmesi dileğiyle hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. En iyi haftalar, en iyi günler sizin olsun. Trabzon attı diyor. Evet. Ya o da iki bitti. Ya hayırlı olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.